Karayol Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyim. Burası İstanbul-İzmir yolu. Burası da Manisa Belediyesi'nin sorumluluğunda bir yol. Şu arada bir yer görüyor musunuz? Yaklaşabilirsin. Bakınız. Bu sanayi sitesine giden yol İstanbul yolu. Bu yolun ortasında bir metrekarelik bir açıklık var. Bir metre genişliğinde. Bütün koruma direkleri çarpmalar sonucu kırılmış, çelik halatlar kopmuş. O kadar sık kaza oluyor ki. Karayolları benim değil diyor, belediye de benim değil diyor, sorumluluk kabul etmiyor. Haşa, burası Allah'ın sorumluluğunda mı? Bu bu ülkeye ait değil mi? Defalarca kaza oldu. Yetkililer ne olur birbirinizle iletişim kurun. Bu problemi çözün Allah aşkına ya. Çok sık kaza oluyor. Direklerin yarısı yok. Bir metrelik yeri kapatacaksınız. Zaten arkası tekrar birleşiyor. Ortada yirmi beş otuz metrelik bir açıklık. Nasıl bir ucube bu ya? Nasıl bir aymazlık? Nasıl bir ilgisizlik? Karayolları ve belediyenin bunu çözmesi lazım. Ne uyarıcı bir levha var, ne ışıklı bir levha var. Bunu kökten çözmeniz lazım. Ancak herhalde birkaç kişi ölürse bunu bir haftada çözecek.